Zilli. Bir daha. Hani nerede? Nerede? Git al gel. Git yürü. Git. Git getir onu. Hadi. Salatalığı getir. Yürü. Yoruldun mu? Götünü senin götünü, götünü, götünü. Getirdin mi? Bakayım hadi. Ver. Ver. Çekil. Aldın geldin değil mi gene? Bak. Kızım. Hadi getireceksin bunu. Zilli. Koş. Getir. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Aferin. Aferin. Zilli. Koş. Getir. Bak. Oynama, getir. Zilli. Zilli. Getir. Zilli. <laughs> Getir getir. Buraya getir. Kaybetme, getir burada. Nerede? Salatalık nerede? Nerede salatalık? Hani? Ne yaptın? Burada. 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 Yürü. Oynama, getir. Getir
Zilli. Oynama bu sefer. Getir, tamam mı? Hadi. Getir. Getir kızım. Aferin sana. Ver. Bir daha. Koş. Kaybetme. Kaybetme. <laughs> Oynatma, getir buraya. Zilli. Hadi süre bitiyor hadi. Kızım son 30 saniyen, çabuk. Zilli. Nerede salatalık?
Zilli. Getir. Gene mi yoruldun? <laughs> Getir şu salatalığı. Kız. Getir şu salatalığı. Oynamam bak bir daha.
Şu salatalığı getir. Git şu salatalığı getir. Yürü. Hadi. Ne oldu? Yoruldun mu hemen? Zilli. Getir onu hadi. Zilli. Zilli.